Evet arkadaşlar, Anıtkabir'deyiz. Anıtkabir'deki askerlerimiz. Anıtkabir'e geldik gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir hava. Hava böyle. Anıtkabir. Bulduğum kadar video çekmeye çalışacağım.
Baba bir de şey yapıyor. İçine gir.
Çok kalabalık.
Abi
Şöyle.
İçine girelim.
Evet. Anıtkabir'imiz. Arkadaşlar size şöyle çalışacağım. Anıtkabir'deki yazılar. Şöyle. Bilmişsiniz mi bilmiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, şurada yazılar var. Böyle arkadaşlar. Birazdan içine girebilirsek size oraları da göstereceğim.